Herkese merhabalar arkadaşlar. Ay, bugün sizlerle birlikte bir uygulamama, uygulamamı tanıtacağım. Adı, adını söyleyemiyorum. Bakın adı bu. Text Rep-, Repeater, Repeater okuyamıyorum. Çünkü biraz gözüm damla yaptık, yaptık daha ön-, önce. Şimdi bakın nasıl giriyorsunuz ona bakabilirsiniz şimdi. Bu arada şarjıma bakar mısınız? Sesim değişmiş olabilir. Ay, reklam çıktı. Şimdi İngilizceye basıyorsunuz Türkiye olmadığı için. Next'e bas, sonuna kadar Next'e basıyorsunuz. Done de yazıyor. Bakın burada neler var size göre. Şimdi bu repeater'a gidiyorsunuz. Şimdi bir kelime yazıyorsunuz. Mesela adınızı yazın. Sonra bir tane sayı yazın. Ben on, on, ay, yirmi diyeceğim. Bakın böyle alt alta aşağıda bakın. Böyle çıkıyor. Şöyle. yirmi tane Eylül adı. Gördüğünüz gibi bu böyle bir şey. Birinciyi geçtik. Repeater. Şimdi sıra bunda. Harf boyama. Harf. Bunu siz değiştirmeyin bence. Burası bakın burada yazınız değişiyor. Bakın böyle. Bence değiştirmeyin. Karışır. Şimdi sıra bunda geldik. Şu gelirse. Bir dakika arkadaşlar sizin için. Sesini kıstım arkadaşlar ve kapattım duyun diye. Şimdi buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Eylül yazıyorsunuz mesela. İsminizi yazıyorsunuz. Bakın. Değişik harflerle Eylül mesela Eylül, L, Ül, Ülley, Lülye, Lülye. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. Ay, ikinciye gelelim. Şu emoji var. Emojilerle harfler herhalde. Bunu kıstım. Yine kapattım. Şimdi siz isminizi yazın oraya. Bana adım Eylül olduğu için şey oluyor, olmuyor. Şimdi bir tane de emoji seçeceksiniz. Bakın ben ne seçeyim? Kalp seçtim. Generate'ye basıyorsunuz bakın. Reset'e basınca da sıfırlanıyor. Böyle bir şey. Yani bu uygulamayı yüklediyseniz izlemenize gerek yok. Ay, reklam reklam üstüme de döküldü yani. Text art. Bakın burada böyle şeyler var. Bunları kopyalayabiliyorsunuz. Yorum yapabiliyorsunuz. Bakın burada kiss, kiss yazıyor. Okuyamıyorum. Hayvanlar bunlar arkadaşlar. Panda. Siz bunu yükleyin bakarsınız. Son olarak da mesaj, mesaj gönderme şeyi var. Ben bunu adım Eylül yazacağım.
Buradan ne yazacağım? Yazmayayım bir şey. Arkadaşlar bu biraz saçma. Siz yapabilirsiniz ama ben yapamıyorum. Şimdi paylaşabiliyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar bu uygulamamız. Diğer yani diğer videomda hangi uygulamalar yapabilirim onu bakabilirsiniz. Kanalımda belki olur. Arkadaşlar kardeşim geldiği için biraz konuşamadım. İşte böyleydi arkadaşlar. Yeniden göstereyim. Bakın. Burası. Bu. Arkadaşlar buna bir şey oldu. Ben şeyle göstereceğim. Bu arkadaş. Ay. Arkadaşlar buna bir şeyler oluyor. Ben delireceğim herhalde. Uygulamamız burada bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi uygulamamızın adı ve fotoğrafı. Size karşı farklı görünebiliriz. Görünebilir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, abonenin yanında bir zil var. Ona basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videomda görüşürüz.